Yok, Hasan'ımla ben bu yola baş koydum.
Hasan'la baş koydun.
Yok aşkım, saniyelik değişiyorsun sen ya.
Bu şekilde olmaz Uğur abi.
Söyleyebilir miyim?
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında Ayşe ve Hasan gizlice evlendi. Şok olacağınız düğün görüntüleri kanalımda paylaşıldı arkadaşlar. Hasan en son Ayşe'yi stüdyoda bırakıp gitmişti ve Ayşe Ali'yi unutamadığı için Hasan ona ceza veriyordu. Fakat Ayşe artık her şeyi bırakıp Hasan'a doğru gidince Hasan her şeyi unuttu ve Ayşe'sini sevdiğini herkese bir kez daha haykırmak istedi. Ve Ayşe ile Hasan hemen yıldırım nikahı kıyıp Hasan'ın köyüne doğru yola çıktılar ve bundan sonra programa çıkacak mı çıkmayacaklar mı bilinmez. Fakat şöyle bir şey var, Ayşe Hasan'la çok mutlu, yani babasının dediği gibi olmadı. Hasan ona bakıyor.